Selamünaleyküm herkese. Merhabalar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel ve de çok gösterişli böyle sıralı e, zarif bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. E, ben şöyle altın başak e, iki rengim, diğer iki rengim de leylak iplerim. altmış üç numara morum var, yüz kırk beş numara nar çiçeğim ve zemin renginde yedi yüz yirmi dokuz numara yeşilimi kullanacağım. Ee, yine şöyle e, mint yeşili ile buz mavisi arası güzel bir renk, sıfır elli beş numara. Bu rengimizi kullanacağız yapraklarında. Evet arkadaşlar, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, yine yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim hanımlar. Evet, ben şöyle zürafamı hazırladım. Şimdi hemen üzerinden devam edeceğim. İpimi sabitleyerek başlıyorum. Bir tane yuva yapıyorum. Şöyle normal, çok büyük değil, çok da e, minik değil. Orta boy bir yuva yaptım. İçerisine hemen dönüş yapıyorum. Düğümümü iyice sol tarafa çektim. Yine içine pırpır yapıyorum. Şimdi küçük bir pırpır. Kibar. Tepesine bir tane düğüm atıyorum. Yine tekrar düğüm attığım yere küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvama iniş yapıyorum. Kanat yapıyorum buraya. Şimdi kanadıma tekrar düğüm atarak geçişimi yaptım. Yine buraya da pırpır yapacağım. Pırpır sayım dört olana kadar bu şekilde yapacağım şimdi. Şöyle düğümlerimizi de sıkı atarsak daha iyi olur. Özellikle bu pırpırlı modellerde düğümleri çok sıkı atmamız gerekiyor. Yine şu pırpır boylarında aynı olmasına dikkat edelim. Evet. Şimdi son kez aşağı iniyorum. dört tane pırpırımı tamamladım.
Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum yine. İlk yaptığım pırpırla aynı boyda olacak. Şuradaki pırpırla aynı boyda. Hemen içerisine tekrar dönüş yapıyorum. Düğüm atarak. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Şöyle buraya kanat yapıyorum. Şu şekilde. Devam ediyorum zürafa yaparak. Yine bu ara zürafalarda çift dolarsak daha ara modelimiz gösterişli durur. Evet. iki, dört. Bir tane daha yapacağım. Arasına on iki on üç tane zürafa yaptıktan sonra tekrar boşluk bırakmadan şöyle biraz bol bir zürafa yuva yapıyorum şu şekilde. Zürafadan biraz büyük. İçerisine tekrar dönüş yapıyorum. Yine aynı işlemi burada da uygulayacağız. Pırpır yaptım. Tepesine düğüm atarak geçişimi yaptım. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Aşağıya indim. Yine tekrar düğümümü attım ve buraya da pırpır dört olana kadar yine devam edeceğim. Tekrar buraya şuradaki pırpırımla aynı boyda pırpır yapıyorum.
Tepesine düğüm atıyorum ve tekrar yuvamın içine şöyle kanat yaparak iniyorum. Evet, ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım hanımlar. Şu kenarlara yapacağımız yapraklar için geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yapraklarımı tamamladım. Şimdi hemen şu kanat yaptığımız yere mor ipimi aldım. İpimi buraya sabitliyorum kanat yaptığım yere. Şimdi buraya çok minik, küçük küçük dört tane pırpır yapacağım. Pırpır boylarım çok küçük olacak şu şekilde. Şu ipimi de hemen şuradan alayım. Evet, dört tane minik pırpırımı yaptım. Hemen en başa dönüyorum pırpırıma. Şu şekilde züraf e, pırpırlarımın üzerinden ipimi atarak geçişimi yaptım. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum küçük. Yine altta olduğu gibi minik pırpırlar. Tekrar sırasıyla pırpırlarımın tepesine düğüm atarak şöyle geçişimi yapacağım. Küçük küçük. Evet, üç tane buraya zürafa yaptık. Şimdi tekrar en baştaki zürafaya geçişimi yapıyorum düğüm atarak. Yine aynı yere pırpır yapıyorum. Tekrar yan taraftaki zürafaya geçiyorum ve zürafa sayımı burada ikiye düşürüyorum. Tekrar en başa dönüyorum. Yine buraya da pırpır. bire düşürdüm zürafa sayımı. Şimdi yine tekrar geriye dönüyorum zürafamın içerisine. Şimdi buradaki tepeye iki tane pırpır yapacağım. bir ve iki. Evet. Şimdi sırasıyla hemen bu yuvamın altındaki zürafaya inişimi yapıyorum. Yalancı pırpır yapıyorum buraya iniş yaparken. Şu şekilde.
Sırasıyla alta inerek pırpırlar yapıyorum buraya. Yine pırpır boylarımızın da aynı olmasına dikkat edelim. Hafif ipimizi de şöyle yukarı doğru çekersek daha pırpır görüntüsü vermiş oluruz. Son olarak yaprağımın içine de iniyorum bu şekilde. Bakın. Çok güzel, çok tatlı bir badem oldu. Ben şimdi hemen şuradan ipimi alacağım. Evet, bir tane de diğer rengimi yapayım. Kanadıma ipimi sabitliyorum. Yani içerisine minik minik dört tane pırpır yapıyorum. Yine pırpırlarımızı şöyle sıkı yaparsak açılmaz. En baştaki pırpırıma şöyle geçişimi yapıyorum. İplerim, ipim hemen pırpırların üzerinden geçecek. Şu şekilde bol ya da sıkı olmayacak. Hemen aynı yere tekrar pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yine. Çok minik hanımlar, bu pırpırlar iri değil. Yine zürafalarımız da küçük küçük. Şu iki ve üç tane zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. İçerisine yine pırpır yapıyorum. Burada zürafa sayımı ikiye düşürüyorum. Tekrar başa dönüyorum. Buraya da yine tekrar pırpır yapacağım. Şimdi zürafa sayımı bire düşürdüm. bire düşürdükten sonra tekrar içerisine geçiş yapıyorum. Yine tekrar buraya pırpır. Buradaki pırpırım iki tane olacak. Tepeye iki tane pırpır yapıyoruz. Şimdi sırasıyla Tepedeki e, pırpırımın altından hemen alta iniyorum. Buraya yalancı pırpırlar yapıyoruz iniş yaparken. İpimin yönünü de yine şöyle yaparken yukarı doğru çekiyorum pırpır görüntüsü vermek için. Bakın bu da çok tatlı oldu, minik. Hem çileğe benziyor hem bademe. Bu modeli çok seviyorum, bademli modeli. Evet, ben diğer renklerini de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, ben şöyle diğer renklerimi de tamamladım. Gerçekten hem gösterişli hem de kolay, güzel bir model oldu. Çok beğendim bu modeli de yine. Şöyle arka yüzünden de göstereyim. Ee, çok sipariş vermek isteyen oluyor çevremden ama maalesef e, yapamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, YouTube'a video attığım için maalesef yapamıyorum. Çünkü yoğun geçiyor. Her gün video atmak, düzenlemek. Ee, ben sipariş almıyorum ama sipariş alacak olsaydım yine bu modelim için yüz elli T L'den başlardım hanımlar. Ee, bu sıklıkta yapacaksanız zaten çok arası açık da yapmayın. Sıralı modelleri böyle daha bir gösterişli oluyor. Ee, yine ben bu model mendilimde hem böyle gösterişli hem de yapımı kolay, daha çok e, o modelleri çalıştım. Bu da onlardan biriydi. E, yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.